Soluna baktı kaleye. Asensio vurdu, Onurcan sektirdi. Topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Pas Kerem'e. Baktı ceza sahasına. Kerem'in ortası kafa. Bir ortada Semedo'dan Milan Skriniar'ın kafası dışarı. Burak Kapacak. Uzaklaştı. Yerleşti Kayserispor. Marco Asensio. Yerden orta. Dorukhan. Ters top. Onurcan de kademede. İkinci hamleyi yaptı. Üçüncü hamlede isabeti buldu Fred. Kerem'i düşündü. Arada Kerem'in önüne nefis oynadı. Kerem gol! Harika geldi Fenerbahçe. Enfes bir asist. Harika bir son vuruş. Baştan sona harika bir gol atıyor Sarı Lacivertliler. 4-1. Levent uzak noktaya En-Nesyri yükseldi, savunma. İkinci pozisyon Oseri sandı, bir çalım. Levent'ten Fred'e, ayağının altından kaçırdı topu Fred. Fred yine Kerem'in koşusunu gördü. Burak kafayla karşıladı. Edson Alvarez topla birlikte gitti. Cardoso, onun ortası doğrudan dışarı. Levent. Pası Kerem'e. Top kaybı. Szymański Mert'in koşusunu gördü. Bekletmeden onunla oynadı. Mert ceza sahasına Asensio. Tek top. Cardoso bıraktı. Orta geldi uzak noktaya. Yükselemedi onu. Dribbling halinde Opoku pasını da verdi Onuka'ya. Aldı önüne baktı kaleye, Onuka gol! Opoku'dan harika bir asist. Onuka yine sahne aldı. 75. dakika. Nesyri, Kerem, tekrar Nesyri, şut açısını buldu. Var. Şimdi Fred aldı ayağına. Bir çalım Fred'den. Fred gidiyor. Fred kaleyi. En-Nesyri pasını verdi Kerem'e. Rakibinin solundan atıp sağından geçmek istedi. Yerde kaldı. Faul yok dedi Ozan Ergün. Alvarez. Levent uzak mesafe şutu buldu Levent. Asensio yaptı ortayı. Skriniar yükseldi ama dokunamadı. Lionel Carole. Onuka'yı düşündü. Ederson çıktı aldı. Fred yine Kerem'i düşündü. Sol kanatta Burak Kapacak araya girdi. Müldür. Orta Mert'ten kaleci Onurcan. Rakibini bırakmadı Oosterwolde. Ayağında Asensio taşıdı. Asensio pas. Szymański orta kale önüne doğru. Kaybediyor Burak Kapacak. Fred ayakta kaldı. Fred'in ortası ceza.